Merhabalar. 4 sınıfının son videosuna geldik. Keywords and expressions, anahtar kelimeler ve ifadeler. Bütün okuduğumuz kelimeleri burada tekrar bir okuyalım. Bakalım anlıyor muyuz ya yok. Rosa is here also. She is going to help me.
Hello.
Rosa da bana yardım edecek. Unit 1, Classroom Rules. Sınıf kuralları. Rosa, ben sorum, sen İngilizce Türkçelerini söyle, olur mu? Activity.
Etkinlik.
Again. Tekrar.
Tekrar.
Board.
Tahta.
Can. Yapabilmek.
He, tamam, ben
Sorun değil. Don't worry. The mehditeacher is here. Classroom.
kardı yapmadım.
I'm sorry. Card. Kart da. Mesela kart oyunları. Classroom.
Sınıf.
Sınıf. Clean.
Temiz.
Temiz veya temizlemek. Fiil olursa. Close.
Kapatmak ya da kapat. Evet, kapatmak.
Kapatmak. Color.
Şey boyamak.
Boya. Boyamak. Come. Gelmek. Congratulations. Tebrikler. Desk.
Masa.
Masa, sıra. Door.
Kapı.
Eraser.
Silgi.
Silgi. Give.
Vermek.
Go back.
Geri dönmek.
Geri dönmek, geri gitmek. Great. Harika.
Harika.
Bir de büyük. Hand.
El.
El. Efendime söyleyeyim. Hello.
Merhaba.
How are you?
Here you ha.
Oh, I'm sorry. <laughs> Doğru, yanlış gördüm. Yaşlanmışım ya baba. Gözüm seçmiyor. Biraz büyüteyim onları ha.
Evet.
Tamam. Nereden kaldık? Buradan mı?
Aşağıdan hello'dan.
Bakayım, benim burada bir highlighter adında bir şeyim var. Hand. Oldu bir yol. Hand, el. Hello.
Merhaba.
Okay, here you are.
Al.
Here you are, buyurun.
Buyurun. He, tamam.
Ha, bir şey veriyorum birisine. Here you are, buyurun. Hi.
Selam.
Selam, merhaba. Hooray. Hurra. Hurra. Mutlu olduğumuza diyoruz da.
Evet.
Join.
Katılmak.
Keep. Keep'in çok anlamı var ama bir tane orijinal anlamı saklamak, tutmak.
Evet.
Mesela keep it in your hand. Bunu elinde tut. <clears throat> Leave. Ayrılmak, terk etmek. Let's, izin almak. Mesela let's go, gidelim. Let's eat, yiyelim. Lights, ışıklar.
Işıklar.
Listen.
Dinlemek.
Bu t okunmuyor ha Rosa. Listen.
Listen.
Evet, listen değil. May, belki.
Ben.
Bir de may I help you? Sana yardım edebilir miyim? İzin aldığımızda kullanıyoruz da.
Evet.
May I? Name,
İsim.
Numbers 1 to 50.
Sayılar kadar.
Birden 50'ye. <coughs> Tamam. Birden 10'a ben sayayım. 11 ile 20 sen say. Başlayalım.
Tamam.
Bak, sıfırdan başlayacağım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 and 50.
50.
Bir kere saydık. Siz de deneyin. Of course.
Tabii ki de.
Tabii ki de. Open.
Açmak.
Açmak. Tekrar bu kalem alayım. Pencil case.
Açacak diyecektim.
Kalem kutusu. Kalemlik.
Kalemlik.
Kalemlik. Pencil sharpener.
Açacak.
Evet, kalem tıraş açacak. Play.
Oynamak.
Oynamak. Please.
Lütfen.
Quiet.
Sessiz.
Raise. Kaldırmak. Elini kaldır.
Kaldırmak.
Raise your hand. Ruler.
Şey.
Cetvel.
Cetvel.
<laughs> School bag.
Çanta. Okul çantası.
Square.
Kare.
Kare. Stay at.
Kalmak.
Mesela evde kalmak. Stay at home. Sure.
Tabii.
Kesin tabii.
Kesin.
Teacher.
Öğretmen.
Evet. Tidy. Düzenlemek.
Hayır, düzenlemek değil.
Temizlemek.
Tidy.
Düzenleme.
Düzenli. Tidy düzenli.
Düzenli. Okay. Fiil olsa da düzenlemek. Turn off.
Kapatmak.
Turn on.
Açmak.
Evet, ışıkları aç, kapat. Turn on the light, turn off the light. What?
Ne ya da efendim.
Off.
Ya da what ne olur.
Doğru. Window.
Cam.
Cam, pencere.
Pencere.
Pencereden taş gelir, ay beri bak, beri bak. Kumar gözden yaş gelir, ay beri bak, beri bak. Beri bak. Winner,
Kazanan.
kazanan. You're welcome. You're welcome.
Rica ederim.
Rica ederim. Unit 2, Nationality. Nationality, milliyetler.
Hı.
America, Amerika, American.
Şimdi ben söyleyeyim, sen Türkçesini söyle.
Ha, Amerika, Amerikalı. Tamam, sen
Ünite ünite yapalım.
ülkeni söyle, ben milliyet söyleyeyim. Başla.
Tamam. America.
American.
Britain.
British.
Country.
Daha bitti ya. Country ülke. East doğu.
Doğu.
Güneş doğuda doğar. East. Bu yönleri bana söyle bakayım Roza.
Tamam.
East.
West.
East, West. East, West oluyor batı. North, kuzey. South, güney.
Evet.
Evet. German.
Ben diyordum.
Fark etmez.
Tamam. Germany.
Germany. He, o erkek. I, Iran, Iranian.
Ben. İranlı.
Ha, Iran, Iranian. Iraq, Iraqi.
Iraki. Irak.
Evet. Japan, Japanese.
Japanese.
Japonlar nasıl merhaba diyorlar? Konnichiwa.
Konnichiwa.
Yes. Nationality, milliyet. North, kuzey. Pakistan, Pakistan. Ne var burada? Pakistani, Pakistanlı. Russia, Russian.
Russian.
She, kadın olarak aferin.
O kız olarak kadın.
South, güney.
Güney.
South Africa, Güney Afrika.
Güney Afrika.
Elon Musk buradan geliyor da. Ama şu an Amerika'da yaşıyor. South African, Turkish,
Türkiye.
Türkiye'li.
Türkiye'li.
Türkiye, Türkiye. Ha, bu yeni. Önceden Türkiye yazılıyordu. Şu an Türkiye. West, Batı.
Batı.
Where,
Nerede?
you, sen.
Sen.
Cartoon characters, cartoon karakterleri are olmak, çoğul için. Can yapabilmek. Cannot olumsuz yapabilmemek. Carry taşımak. Climb a tree ağaca tırmanmak. Cycling,
Bisiklet sürmek.
do puzzle,
Şey,
yapboz yapma.
Yapboz yap. Evet.
Don't worry, merak etme. Kafana takma, rahat ol. Don't worry. Drive, fly.
Sürmek. Uçmak.
Fly eğer isimde olsa oluyor sinek. Fly fiil olan da uçmak, isim olan da sinek. Mesela in summer we have a lot of flies. Yazda çok sinek oluyor. Neyse, helpful
Yardımcı ya da yardımsever.
yardımcı. Aferin. Her onunku.
O, onun ama kız olarak.
Kız olarak. His erkek olarak onun. Is olmak. Bir de dır, dir. Mesela she is a teacher. O öğretmendir.
Öğretmendir.
Dir. Okay. Jump high.
Yükseğe zıplamak.
Okay. Music.
Müzik.
My, benim, benimki.
Benim.
My mother's car.
Benim annemin arabası.
Oh my God.
Aman Allah'ım.
Bunun kısası da oluyor OMG.
Evet.
Photography.
Fotoğraf çekmek ya da
Fotoğrafçılık.
evet.
Play the guitar, play the piano, ride a bike, bisiklet sürmek. Ride a horse,
At sürmek.
at sürmek. School club,
Okul kulübü.
speak, superhero,
Konuşmak. Süper kahraman.
da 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 dan dan.
Dı dı dı.
Spider-Man gibi ha. Swim, take picture,
Yüzmek. Fotoğraf çekmek.
these, bunlar.
Bunlar.
This, bu. Whose, kiminki. Your, seninki.
Seninki.
Free time, boş zamanlarımız. Again, checkmate, şehmat.
Tekrar.
Checkmate. Checkmate. Şehmat. Ne de oynuyorlar bunu? Satrançta. Chess, satrançta.
Satranç.
Chess master, ustası.
Satranç ustası.
Dislike,
Sevmemek.
sevmemek. Do, don't, draw and coloring, drawing and coloring.
Yapmak. Yapmamak. Çizmek ve boyamak.
Fly a kite.
Uçurtma uçurmak.
Are you tired? Yorulmadın mı kızım?
Yok.
Tamam. Thank you. Devam edelim. Like, pardon,
Sevmek. Pardon.
pardon, özür dilemek. Pardon. You can show yourself to the camera if you want. Hello.
Hey.
Hey. Play a chess, play the table tennis, play with dolls. Dolls? Oyuncakla oynamak.
Oyuncak bebek.
Play with marbles. Marble misket. Bilye.
Misketle oynamak. Evet.
Bilyelerle oynamak. Read comics. Çizgi roman okumak.
Evet, çizgi roman.
Ride a bike.
Bisiklet sürmek.
Say, söylemek. Singing and dancing. Slowly, yavaşça. Swim, yüzmek. Watch cartoon.
Çizgi filmi izlemek.
Ya bu swim'i tekrar söyledi. Bu tarafta da söylenmişti ya. At night, gece. At noon, öğlen. Come home, eve gelmek. Do homework, ödev yapmak. Early, erken. Friday, cuma.
Cuma.
Ben cuma ismini çok seviyorum. Get dressed, üstünü giymek. Go shopping, alışverişe gitmek. Go to bed, yatağa gitmek. Go to school,
Okula gitmek.
go to the cinema, go to the playground, ha, oyun park.
Sinemaya gitmek. Parka gitmek. Oyun parkına gitmek.
Have a shower,
Duş almak.
have breakfast,
Kahvaltı yapmak.
have dinner,
Akşam yemeği yapmak ya da yemek.
Yemek. Hurry up. Çabuk ol, acele et. Hurry up, acele etmek. In the afternoon, öğleden sonra. In the evening, akşamda. In the morning, sabahta.
Da.
Karate class, karate <clears throat>
Kara sınıfı.
sınıfı, Dersi. Meet with friends.
Arkadaşlarla buluşmak.
Monday.
Pazartesi.
Haftanın günden Monday'den diyelim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Can you say it again?
Monday, Tuesday,
Wednesday.
Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Aferin. Thank you. Nereden kaldık? Monday. O'clock saat. Mesela 12 o'clock saat 12. Play computer game.
Bilgisayar oyunu oynamak.
Aman Allah. Yani bunu gençler o kadar bitmiyor bu play computer game. Read a book.
Kitap okumak.
Saturday. Pazartesi.
Pazartesi.
<gasps> Cumartesi.
Her cumartesi.
School uniform.
Okul forması.
Sunday, pazar. Thursday, perşembe. Time, zaman.
Zaman.
Tuesday, salı.
Salı.
Wake up.
Uyanmak.
Wash your face.
Yüzünü yıkamak.
Watch TV.
Televizyon izlemek.
Wednesday, çarşamba.
Çarşamba.
Çok yormayayım sizi. Bunun ikinci kısım videosunda da 6. üniteden 10'a kadar çalışırız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Biraz dinlenin. See you. Bye bye.